Tuncer'e yakından üç el ateş etmişsin.
Evet ettim. Oğlumu kaçırmıştı. Hem Tuncer de silahlıydı. Nefsi müdafaydı yani.
Ama Tuncer'in silahında mermi yokmuş.
Ben o kadarı nereden bileyim savcı bey, müneccim miyim? Blöf mü gerçek mi bilemezdim. Eli silahlı birine karşı ben sadece işimi yaptım. Yanlış bir şey yapmadım.
Peki anlat bakalım. Niye destek verdin?
Dedim ya, bebeğimi rehin almıştı. Acil müdahale etmem gerekiyordu. O polis katilini öldürdüm diye kabahatli mi olduk yani savcı bey? Haklı olabilmem için illa benim mi ölmem gerekiyordu?
Neticede ortada ölen bir insan var komiser Yiğit.
Benim gördüğüm ortada ölen bir domuz. Ve karşınızda da bir domuz avcısı var.
Kasten öldürdüğünü kabul ediyorsun o zaman.
Bakın savcı bey, İşinizi size öğretecek değilim. Ama şimdi düşünün ki sorguladığınız komiser contayı dağıttı. Belindeki silahı çekti ve sizin kafanıza dayadı. Ne yaparsınız?
O başka.
Niyeymiş o? Savcıya çekilen silah da bana çekilen kuru sıkı mı? Kalp gözü mü var yani benim silahın içinde mermi var mı yok mu? Nereden bileyim ben?
Koçum, sen kılıfını hazırlamışsın. Ama şunu unutma ki, eğer kasten öldürdüysen kanunları çiğnemekle devletine ihanet ettiğini unutma. Hiçbir şerefsiz domuz bu ülkenin kanunlarından daha kıymetli değildir.
Savcı bey, bakın ortada şahsıma silahlı bir saldırı var. Rehin alınan bir bebek var. Bana ateş eden bir katil var. Ve saldırıya cevap veren bir masum var. Durum budur. Çarpıtmayın lütfen.